Arkadaşlar merhaba. Şimdi bana çok sorulan ve muhtemelen Türkiye'nin yarısının sahip olduğu HOT, DENT, RACA ve BTT, bunların teknik analizini yapacağım arkadaşlar. Gördüklerimi söyleyeceğim. Umarım sizlere bir ışık tutar, bir fikir verir. Şimdi HOT'tan başlayalım arkadaşlar. HOT'ta şu an haftalık grafikteyiz. Bu arada haftalık grafiğin şöyle bir güzelliği, özelliği vardır. Hakikaten daha doğru sonuçlar verir ama haftalığa yönelik sonuçlar verir. Yani haftalıktan çıkardığınız çıkarım haftalar içerisinde kendini gösterir. Anlatabildim mi? Yani saatlik grafiğe baksan saatlik yorum yapabilirsin gibi. Şimdi HOT'ta arkadaşlar haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalar itibariyle öncelikle bakın burada bir demand zone dediğimiz bir talep bölgesi oluşmuş. Yani bu talep bölgesine daha önce değmiş, geri dönmüş. Şimdi tekrar değiyor, geri dönmeye çalışıyor gibi. Bu önemli bir şey. Bu şunu ifade eder. Demek ki eğer ki, bakın burası çok önemli. Eğer ki Bitcoin'de bir daha fazla aşağı inme olmazsa, Bitcoin neden aşağı inebilir? Savaş gerginliğinden. Böyle bir şey olmazsa ve proje ile alakalı, HOT'la alakalı olumsuz bir haber gelmezse bu talep bölgesinden artık daha fazla aşağı inmez ve haftalar itibariyle yukarı çıkmaya başlar demektir. Bu arada burada bir de 4 EMA Flakon dediğimiz 4 tane üstsel ağırlıklı ortalama var. Ona da bakın fiyat grafikleri, fiyat hareketleri değiyor gördüğünüz gibi. Bunun değmesi iyi bir şey. Yani bu şunu ifade ediyor. Daha fazla düşme niyetinde olmadığını ifade ediyor arkadaşlar. Evet, HOT bu şekilde. Hemen Dent'e gelelim. Arkadaşlar Dent'te de çok benzer bir grafik var. Dent'te de haftalıkta bakın yine aynı şekilde bir demand zone, bir talep bölgesi oluşmuş ve bunun altına inmemeye çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Yine aynı şekilde bakın 4 EMA Flakon 4 adet üstsel ortalama iç içe girmiş durumda. Fiyat iğneleri bunlara değiyor. Bu da bunu şunu gösteriyor. Düşüş frenleme çabasında. Burada da aynı şekilde Bitcoin'de düşüş olmazsa, Bitcoin neye bağlıydı? Savaş gerginliğine. Artı projeyle ilgili, Dent'le ilgili olumsuz bir haber gelmezse bundan daha fazla düşüş beklenmez. Haftalar itibariyle tekrar çıkışı beklenir. Hemen Raca'ya gelelim. Arkadaşlar Raca'da farklı bir grafik var gördüğünüz gibi. Şimdi Raca'da size söyleyebileceğim şey şu. Bu nispeten yeni bir coin ve henüz bunda böyle bir demand zone, bir talep bölgesi oluşması söz konusu değil. Ve bir de şöyle bir şey var. Bakın, dikkatli bakın. Bu Dörtlü üstlü ortalama EMA flakon. Şimdi burada dikkat edin, fiyat iğneleri, fiyat hareketleri değmiyor. Yani bu ne demek? Ve bu üstsel ortalamalar aşağı doğru gördüğünüz gibi nizami bir şekilde sıralanmış durumda. Küçükten büyüğe. Bu şu demek, kusursuz bir düşüş içerisinde RACA maalesef, bilginiz olsun. Şu anda görünen şey bu. Evet. Ve gelelim BTT'ye. Arkadaşlar BTT'de yine HOT ve DENT'e benzer bir grafik var. Haftalar itibariyle bir demand zone, bir talep bölgesi oluşmuş durumda ve buralardan değiyor, dönüyor, değiyor, dönmeye çalışıyor. Burada da dikkat edin. Üstsel ortalamaların içine girmiş bir fiyat grafiği var. Bu ne demek? Yani düşüşü tamamlamak istiyor. Talep bölgesinden dönme çabasında demek. Bu da iyi bir şey. Burada da aynı şekilde Bitcoin ile alakalı olumsuz bir haber gelmezse, yani savaş gerginliği ile alakalı daha fazla bir düşüş olmazsa ve BTT projesine özel bir olumsuz haber gelmezse o zaman yön haftalar itibariyle, bakın hemen değil, 2 saat sonra değil, birkaç hafta itibariyle yön yukarı diyebiliriz. İnşallah elinde bulunduranlara hepinize bol kazançlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.